Bismillahirrahmanirrahim. Tarikatlar, mezhep ve tarikatlara ayrılma bütün dinlerin kaderidir. Vazgeçilemez. Bütün insanların kaderidir de denilebilir. Çünkü insanoğlunun yorum yapma gücü vardır. Dini metinlerin yorumlanması ise tabi olarak mezhep ve tarikatlaşmayı getirmektedir. Buna menfi bir olay olarak değil, aksine farklı fikirlerin konuşulup tartışılıp mektepleşmesi olarak bakmak gerekir. Kendini bilmezler, haddini aşanlar tarikata ne lüzum? Peygamber zamanında tarikat mı vardı, mezhep mi vardı gibi laflar ediyorlar. İnsan doğasına bu tür laflar aykırıdır. Peygamber zamanında tabi olamazdı. Çünkü peygamber varken kimin haddine başka bir yol, başka bir mezhep olabilsin? Peygamberden sonra olması normaldir ve doğaldır. Demin de söylediğimiz gibi bütün insanların kaderidir. Çünkü insanoğlunun yorum yapma gücü vardır. Dini metinlerin yorumlanmasında ortaya çıkan bu duruma mezhep ya da tarikat diyoruz. Bu kadar basittir. Mezhep ve tarikat insanın farklı dini ihtiyaçlarına hitap ediyorsa da sosyal hayattaki çizgileri birbirine benzer. İtikadi mezhepler inanç konularıyla, fikri mezhepler ibadet konularıyla meşgul olurken tasavvufi mezhepler ise his, duygu ve ihlas boyutunu ikmal ederek kamil Müslüman, kamil insan olmanın önündeki engelleri kaldırır. İddiaları bunlardır. Tarikatlarda mezhep gibi yol anlamındadır. Dini literatürde yol sembolizmi de çok kullanılmıştır. İslam dininin bir ismi de sırat-ı mustakim, yani doğru yoldur. Fatiha suresinde hep okuyoruz. 5 vakit namazımızda mutlaka her rekatta okuduğumuz Fatiha'nın 5. ayeti budur yani. İhdina sıratel mustakim, sırat-ı mustakim, doğru yol. Din yolunda herkes kendi şeridinden Allah'a doğru seyreder. Sufiler bu yolların çokluğunu şu cümle ile ifade ederler. Allah'a giden yollar insanların nefesleri adedincedir. Tarikatların da mezhepler gibi kurucuları vardır. Ama hiçbir kurucu ben bir tarikat kuruyorum, sizi de davet ediyorum şeklinde olmamıştır. Onları beğenen, seven insanlar kendiliğinden kümeleşmiştir. Oraya gidip gele, gidip gele onu sindirmişlerdir. Böyle ortaya çıkar. Dolayısıyla bütün tarikatlar bu kurucu şahsiyetlerin, pirlerin vefatından sonra oluşmaya başlar ve yaygınlaşır. Zaman içinde bazı tarikatlar yeni kol ve şubelere ayrılarak hayatiyetini sürdürmüştür. Bir kısmı da bir müddet sonra tarih sahnesine çekilmiştir. Ana tarikatların hepsi her yerde yaygın değildir. Bazı tarikatlar bütün İslam dünyasında tanınırken bazıları mahalli kalmıştır. Söz gelimi Kadiriye, Nakşibendiye, Halvetiye her bölgede hemen hemen yaygındır. Ama Bektaşiye, Şazeliye, Çeştiye gibi tarikatlar bu imkanı bulamamıştır. Bölgesel kalmıştır. Çeştiye, Güney Asya'nın, Şazeliye, Kuzey Afrika'nın en yaygın tarikatı olmuştur. Kadiriye tarikatının piri Abdülkadir Geylani Hazretleri'dir. Mevleviye'nin piri Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'dir. Nakşibendiye ve Halvetiye'nin kurucularına ait eserler bize ulaşmamıştır. Söz gelimi Ahmet Yesevi'nin, Ahmet Rifai'nin hayatı hakkında yeterli olmasa da bazı bilgilere sahip olduğumuz halde Şadiye tarikatının piri Saadettin Cibavi, Sadiye tarikatının piri Saadettin Cibavi hakkında malumatlarımız yoktur. Mezheple tarikatın dikkat çekici bir buluşması da şudur ki, tarikatlar farklı mezheplere mensup insanları aynı çatının altında buluşturmaktadır. Yani Kadiriye tarikatında, Kadiriye'de hem Şafi var, hem Hanifi var, hem Hanbeli var, hem Maliki var. Yani ibadetteki mezhepler tarikata mani olmamış. İslam dünyasında mezhepler arasında da tarikatlar içinde de bazı çekişme ve tartışmalar da olmuştur. Bu da insan doğasının gereğidir. Her yerde çekişme olabilir. Tarikatların bir özelliği de bir kısmının zamanla kol ve şubelere ayrılmalarıdır. Tarikatların merkezi genellikle tarikat pirinin meftun olduğu şehirdir. Yani yaşayıp öldüğü şehirlerdir. Tarikat kol kurucuların adını, vefat yeri ve tarihini vererek bir iki örnek verebiliriz. Burada antiparantez şunu söylemek lazım. Günümüzde din düşmanları, iman düşmanları efendim böyle düşmanlık yapıyorlar. Tarikatlara da düşmanlık yapıyorlar. Cemaatler kaldırılmalı, tarikatlar kaldırılmalı. Nasıl kaldıracaksın? İnsanoğlu var olduğundan beri olan şeyi kaldırabilir misin? Kaldıramazsın. Onun için böyle lüzumsuz laflara gerek yoktur. Kötüden örnek olmaz. Tarikatçı olup kötü insan yok mudur? Vardır. Ama onu bağlar. O zaman her kurumu kaldırman lazım. Her kurumda mutlaka kötü insan vardır. O kurumu kapatıyorsun. Hayır. Onun için hukukta temel ilke nedir? Suçların şahsiliği ilkesi. Bu dinde de böyledir. Günahkar olan şahıs kendisi günahkardır. Tarikatını bağlar mı? Cemaatini bağlar mı? Onun için böyle laflara lüzum yoktur. İnsanları kırmaya, düşman etmeye gerek yoktur. Eğer sen böyle dersen sen de o zaman dinsiz bir cemaatsın. Dinsiz bir tarikatsın. O zaman seni de kaldırmak lazım. Dinsizlik de bir tarikattır. Dinsizlik de bir cemaattır. Gerek yok. Herkes yolunda efendice devam etsin. Su akar, yolunu bulur demişler. Cenab-ı Hak önce insan yapsın. Herkesi önce insan yapsın. İnsana lazım olan şey insaf, vicdan, hak, hukuk, adalet. Bu herkese lazım. Bunun tarikatı olmaz. Bunun cemaati olmaz. Evet. Bunun ideolojisi olmaz.
Önce bunu anlamamız lazım. Bir iki örnekle bitirelim. Mesela Yeseviye tarikatı, Türklerin tarikatı biliyorsunuz. Horasan erenlerinin hocası Ahmet Yesevi Hazretleri Kazakistan'da, orada yaşamış. Ölüm yeri Yesi, ondan Yesevi deniyor. 1166 yılında. Kadriye tarikatı Abdülkadir Geylani Hazretleri, ölümü Bağdat, yani bugünkü Irak'ın başkenti, 1167'de ölmüş. Bakın neredeyse aynı yıllar. Aralarında bir yıl var yani. Ahmet Yesevi ile Abdülkadir Geylani Hazretleri arasında ölümlerinde bir yıl var. Birisi 1166, öbürü 1167. Eşrefiye tarikatı. Eşrefoğlu Rumi. Ölümü İznik. Türkiye yani. İznik'te ölmüş. 1469 yılında. Nakşibendiye. Bahaettin Nakşibend Hazretleri. Ölümü Buhara, Özbekistan. 1389'da ölmüş. Nakşibendi Hazretleri. Bahaettin Nakşibend. Ölümü 1389. Halidiye. Orta Doğu'da en yaygın tarikatlardan birisi şu anda. Geçen yüzyılda yaşadı. Halidi Bağdadi Hazretleri. Ölümü Şam, Suriye'nin başkenti. 1826. 1826'da Türkiye'deki Nakşibendi olanların çoğu Halidiye kolundandır. Yani bu Halidiye ayrı bir tarikat gibi görünüyor ama Nakşibendi'nin bir koludur. Türkiye'deki efendim tarikatlar, yani Menzil, Mahmud Efendi, ondan sonra İskender Paşa, bunlar hep Halidi Bağdadi Hazretleri'nin kolundandır. Nakşibendi'nin Halidiye kolu. 1826'da vefat etmiş. Mesela Mevleviye, Konya değil mi merkezi? Mevlana Celaleddin Rumi, ölümü Konya merkez. Ne zaman ölmüş? 1273 yılında. 1273 yılında vefat etmiş. Şazeliye tarikatı. Ebul Hasan Şazeli. Ölümü Mısır'da olmuş. 1258. Daha sayılabilir. Bunların kitapları var. Yani dünyanın bütün dinlerinde tarikat var. Tarikatsız din olmaz. Yoktur. Her ülkede, her şehirde mutlaka 3-5 tane tarikat vardır. Hangi dinden olursa olsun. Mutlaka vardır. Onun için inkar etmenin bir alemi yok. Cenab-ı Hak sıratı müstakim olan cemaatlere, tarikatlara, mezheplere, hakikate ishar buyursun, ithal buyursun. Oradan ayırmasın bizi. Tek duamız budur. Allah'ın razı olduğu yoldan ayırmasın. Onun için her rekatta bunu söylüyoruz. İhdina sıratel mustakim. Hangi yol peki bu mustakim? Ayet zaten devam ediyor. Sıratallezine en'amte aleyhim. Nimet verdiklerinin yolları. Yani peygamberlerin yolları. Cenab-ı Hak razı olduğu yoldan ayırmasın bizleri, eşlerimizi, çocuklarımızı. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.